Araştırmalara göre ekonomideki olumsuz etki her geçen gün halkı daha da etkiliyor. Gelen zamlar vatandaşın temel gıda ürünleri ve birçok tüketim ihtiyacına ulaşımını kısıtlıyor. Kanal 42 mikrofonla konuşan vatandaşlar artan hayat pahalılığına karşı umudumuz tükendi, hayal dünyasında yaşıyoruz ifadelerini kullandı.
Her gün hayalle yaşıyoruz oğlum. Bu pahalılıkta, bu ortamda nasıl hayal kurmayacağım? Her şeye zam yapıyorlar, her şeye zam yapıyorlar. Ne yapacağız da? Şurada yaşıyorsak, yürüyorsak onu bile hayal gibi görüyorum ben. Yani doğru düzgün böyle bir şey yok. Artık iyice ne kötüye gidiyor durum. İnşallah olmaz da ama şu gösterişlerde olur gibi.
Türkiye'de hayır. Kuramıyorlar. Hayal kurabilmek için önce ekonominin iyi olması lazım. O da kötü.
Şu anda yani hayal kurma gibi bir şeyimiz yok. Çünkü ekonomimiz malum çok kötü. O yüzden önümü göremiyorum yani. Şu an üniversite okuyorum, üniversite öğrencisiyim ama bir gelecek göremiyorum.
Bu şartlarda hiç kuramam yani. Açığı bunlar. Bugünkü bulduğumuzu bugün anca yetiyor zaten kızım. Başka ne yapacağım? Emekliyiz. Zor geçirip gideriz işte.
Vatandaş ülkede yaşanan son ekonomik gelişmelerden dolayı umutlarının artık kalmadığını söyledi.
Pek yok be. Şöyle umut açısından umutlu bir gözle bakmıyorum ben. Bu Türkiye'nin hali ne olacak onu ben merak ediyorum zaten.
Bu ülkede hiçbir şey umut olmaz ki. Ben yeni bitirdim üniversiteyi de. Maalesef. Anca düşünüyoruz yani, hayal edemiyoruz.
Şu anlık yok yani. Geleceğe dair bir ümidim yok.
Şu durumda benim umudum yok ama vatandaşım bir şey diyemem ona. Herkes görüşü ayrı. Benimki o kadar şey değil yani umut. Yarın benim torunlarım var. Borçlu doğuyor zaten. 10 bin liradan aşağı borcu olmaz benim de 3 yaşında torunum. Geleceğe nasıl bakacağız onu bilmem gayrı.
Kimi vatandaşsa hayallerinin olduğunu belirtti.
Yani kendimi geliştirmeye yönelik hayallerim var. Güzel bir üniversite, güzel bir eğitim. Sonrasında güzel işler yapmayı düşünüyorum. Gelecek hakkında ümitliyim.
Ama daha kısıtlandı hayallerimiz. Daha ufağa indirdik. Daha kısıtlı yani. Tabii ki kuruyoruz. Hayalsiz insan yaşayamaz ki. Mutlaka hayallerimiz olması lazım ki bir yerlere varabilelim. Hayallerimizi gerçekleştirebilelim. Çaba sarf etmemiz lazım bunun için de. Tabii ki kuruyoruz. Elhamdülillah inancı olan herkesin ümidi olması lazım. Ümidimizi yitirmememiz lazım. Her zorlukta bile.